Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Undawn videosunda hoş geldiniz. Yorumlarda ve daha çok oyun içinde, işte chatte, bizim klanın, kendi kampımızın S2G klanının bir chatinde sürekli geçen bir konuydu. Bu nasıl daha hızlı gelişebilirim tarzında bir konu. O yüzden 40 level'ı vurduğumuz anda ben hiçbir item basmadım. Tamamen videoyu bekledim. Dedim ki en azından göstererek devam edeyim bu olaya. Videoyu, daha doğrusu konuyu 2'ye 3'e falan böldüm. Böyle gelişebileceğiniz noktalar, yapmanız gerekenler, nerelerde bu ham maddeler, bu itemları basabileceğimiz ham maddeleri çıkar falan tarzı 2'ye 3'e böldüm konuyu. Birincisine direkt hızlı hızlı başlayayım. Şimdi 30'dan önce belli bir seviyeye kadar olan itemlarınızda ham maddeler var. Her item'ın basmak için gereken ham maddeleri var. Burada görebilirsiniz bunlar geldiğinizde çalışma tezgahına. Silah üret diyelim mesela. Silah ürete girdiğinizde örneğin 20. seviyenin karı. Burada görebileceğiniz gibi alt maddeleri var. Ahşap panel. Ahşap panelin üzerine sağ tıkladığınızda çalışma tezgahına gidersiniz. Ne olacağını görebilirsiniz burada, neler gerektiğini. Sedir ağacı kabuğu, yırtık hayvan postu falan filan. Kızılçam sediri. Bunlar seviye 1 dediğimiz alt maddeler bu liste. 30'a kadar olan kısım, yani evet 1'den 30'a kadar olan kısım birinci seviye ham maddelerden yapılan kısım. Bu birinci seviye ham maddeler neler? Oyunda genel olarak sizin 4 tane ham madde var. Bir tanesi lif, lif toplamanız gerekir. Bir tanesi taş, taş toplamanız gerekir. Metal falan da çıkar ayrıca bunların için tabii ki. Odun, ağaç kesmeniz gerekir ve hayvanlar. Hayvanları da öldürüp derilerini yüzmeniz gerekir. Bu 4 madde, bu 4 ham madde ile zaten çoğu itemlar basılır. Ekstra bir daha tabii ki her maddede, silahlarda nadir metal, zırhlarda da nerede o? Nadir pul gerekir ekstra olarak. Bunlar etkinliklere katıldığınızda, günlük görevlerinizi yaptığınızda bunlar ekstra ekstra size gelir. Bunlar da zaten burada bak mesela bir tanesini tamamlamışım ben, gidip kayıp şehir yaptığımda bu 100 olacak. Bunun içinde verdiği ödüller bakın mesela bir tane nadir metal verecek. Bu silah yapımında basılabilir. Ayrıca bu kutuyu verecek. Bunlar da tier 2'nin, seviye 2'nin ham maddeleri. Artık 30'dan sonra gereken silah ve zırhların ham maddeleri. Şimdi bu ham maddeleri daha çok nerelerde bulabilirsiniz? Bu ham maddelerin en fazla bulabileceğiniz yerleri birinci seviye için, yani 30'a kadar olanlar için benim daha çok tercih ettiğim yer, kasmayı tercih ettiğim yer Kızılçam Ormanı'nda bu kısım. Ben daha çok burada kasarım. 23. otoyolun doğu kısmı olan kısım. Buraya gidebilirsiniz. Kızılçam Karakolu'na gidebilirsiniz. Aynı şekilde bu alt tarafına, sağ alt tarafına. Bu kısımda bayağı bir ham madde bulabilirsiniz. Hayvanından taşına, ağacına her şeyi var burada. Genel olarak benim kastığım yer burası. Seviye 2'nin ham maddeleri değişir dediğim gibi. Ağaç değişir, hayvandan aldığınız değeri değişir. Bunları da bulabileceğiniz yer Orta Ovalık kısmında. Benim kastığım yer Veron'un çiftliği. Özellikle Veron'un çiftliğinde bu sağ sol taraf. Burada görebileceğiniz bu çiftlik tarzı olan alanda hemen sol altında bu Veron çiftliğinin. Hindiler var, işte ağaçlar var aynı şekilde, metaller var. Bir sürü bu alanı gezebilirseniz bulabilirsiniz. Gezerseniz bulabilirsiniz bunları ve çok sayıda var. Hiçbir şekilde tükenmezler gerçekten, inanın bana. Rahat rahat burada kasabilirsiniz bu seviye 2 ham maddeleri. Bunlar da ekstraları. Şimdi oyunun genel mantığına gelelim. Oyunun genel mantığında silah üretiminde ya da zırh üretiminde Item yapar, bu silahları basarken ki her 10 seviyede bir bunların yenilenmesi gerekir. Silahlar 10 seviyede bir. Zırhların farklı seviyeleri var. Zırhlar mesela atıyorum 42'de yeni zırh açılır. 43'te yeni zırh açılır. 46'da açılır falan diye gider böyle. 41'den 46'ya kadar gider bütün zırhlar tek tek. Daha düşüğünde tabii ki 30'unda falan işte atıyorum 32, 33, 34 diye gider onda da. Ama silahlar her 10 seviyede bir. Silahlar üzerinden konuşalım şimdilik. Silahları sürekli basmanız gerekecek. Her 10 seviyede bir silahlarınızı yenilemeniz gerekecek. 30'dan sonra açılan ağır silahlar da bunlara dahil. İşte şeyseniz eğer healer tarzı, support tarzı oynamak isterseniz bu yaşam tüfeği takım arkadaşlarınıza çok fazla can basar. Gerçekten çok güzel bir silah. Ben bunu kullanırım mesela. Elimde sarısı var ama 30 seviyenin var. Şu an 40 henüz denemedim. Veya hayır ben fight severim, uzaktan sniper'ın oturup takımımı desteklemek isterim derseniz aynı zamanda sniper var. Mükemmel. 30, eğer sarı çıkarabilirseniz bu item'ı gerçekten kafaya tek atar. Armor falan dinlemez hiçbir şekilde. Eklentileri de sağlamsa özellikle. Bu bomba atar. Aynı şekilde sürekli bomba atabilirsiniz yakın fight'ta. Bu da minigun. Minigun'da bire bire çıktığınız adam gerçekten elinde sarı olandan varsa bundan yandığınız muhtemelen birebir kaybettiniz o an demektir eğer akıllı oynamazsanız. Tehlikeli ağır silahlar var. Normal silahlar üzerinden yürüyeceksek de seviye 40'ın normal silahlar üzerinden yürüyeceksek Scar benim favorim, M4 bu arada HK 416 dedikleri M4 tarzı olan silah benim favorim bu. Sekmesi az, hasarı gene ideal. AK yakından yakın mesafede çok iyi, hasarı çok çok yüksek. Ben bunu tercih ederim dediğim gibi M4'ü. Bu item basmada 3 tane şansınız var. %80 ihtimalle size mavi bir silah atacak. Mavi derecede bir M4 atacak. Bu en kötü olasılık. %15 ihtimalle mor atacak. Geliştirilmiş özellikler, daha fazla hasar. Ama çok şanslıysanız %5 olasılıkla size sarıya atacak. Örneğin bende bu çok çok zor geçti. Henüz daha denemedim, 40 seviyeyi deneyeceğim. Ben de sarı ihtimali bir önceki videodan bilen bilir. Sarı bir türlü çıkaramadık biz. Bu sefere umarım artık sizin de şansınızdan bu sefere denk gelecektir diye düşünüyorum. %5 olasılık umarım olur. Hem bu silah deneyecek hem ikinci silah deneyecek ekstradan. Henüz zırhlar tam olarak açılmadığı için bir tek ayakkabı açıldı. Belki ayakkabıyı da denerek ekstra malzeme kalırsa. Dediğim gibi %5 olasılığınız var. Sarı gelirse çok çok güzel. Diyelim ki silahınızı bastınız. Silah bastıktan sonra bir şey hariç, sadece silahın modifiyesi hariç. Ona ileride geleceğim. Bir dakika bu arada. Alo, bir şeyler anlattım da dedim ki devamlı buradan anlatayım. Uygunsanız anlatıyorum. Diyelim ki silahınızı bastınız. Atıyorum Weapon kadar şanslısınız. İlk denemede adam hiçbir item kasmadan sarıları geçirdi. Bir şey yaptı, ne yaptı hala daha çözemedik. Adamın full seti sarı. Hayattaki şansım hiçbir sarı çıkmadı bana da. O ayrı olay. Ama diyelim ki gerçekten çok şanslısınız ve sarı geçti. Tek bir şey hariç geriye kalan bütün silah üzerindeki geliştirmeleriniz bir sonraki aşamaya taşınır. Diyelim ki sizin full seviye, full geliştirmeli 30 derece bir silahınız var ya da 20 derece fark etmez. Ondan sonra AK'ye ya da M4'e geçtiniz bile, 40 seviyeden bahsederim. 40 seviyenin M4'üne ya da AK'sine geçtiniz bile, bir önceki seviyedeki çoğu şey bastığınız yeni silah taşınır. Modifiye hariç, ona ekstra olarak geleceğim dediğim gibi. Bu geliştirmelerden bir tanesi aksesuar çizimi. Bunu kullanarak işte silahın eklentilerini, namlu Namlu ağzını, işte gövdesini, bunları geliştirebilirsiniz hepsini. Tek tek işte yükselt adınız anda bu materyallerden ister. Bunları da bastığınızda gördüğünüz gibi mesela 137'den 166'ya çıkacak derecemiz. Ekstradan güç sağlayacak. Artı işte 4 zırh delme. Bu derece sizin gücünüz bu arada. Sıralamada gördüğünüz işte liderlik tablosundan, liderlik panosundan dereceye girdiğinizde bunu görebilirsiniz. Ben video için sakladım ve basmadığım için 33. sıraya geriledim. Ama tahminen mesela Waffenschule 15.700'de tahminim 15 civarlarında biz de gelecek rahat olarak 6. 7. yapar muhtemelen bu da bizi sunucuda şu anda. Bir tanesi bu aksesuar çizimi. İkincisi bu karbür parçacığı dediğimiz silahı cilalamak için kullandığımız materyaller. Cilala tıkladığınız anda bunlar açılır ve bunların hepsini tek tek cilalayabilirsiniz. Bu da ekstradan derecenizi 5-10 falan civarında artırır. Bunlar da bir sonraki seviyeye geçer. Hiçbir şekilde sıkıntısı yok. Silahınızı değişseniz bile bu eklentiler, bu cilalar falan hepsi kalır bunların. Hiçbir şekilde değişmez. Onun dışında zırh parçaları var. Bunlar da bu biraz önceki aksesuar çizimi gibi olanın zırh versiyonları. Bunlar da yükselt dediğim anda şu anda mesela girip yükselt dersem 16 tane bu materyalden ister. Zırh plakası ister. Yükselt dediğim anda bunlar da yükselecek. Bir sonraki seviyeye geçecek. Bakın derece 73'ten 88'e bir zıplayış yapacak. Ayrıyeten direncimiz, max canımız falan artacak. Değişmeyenlerde ekstra bu destek kaplaması. Bu da aynı şekilde silahın seviyesini yükseltecek genel olarak. Bu da derecenizi artıracak, gücünüzü artıracak, ekstra hasar ekleyecek silahınıza. Tabii ki bu zırhta da kullanılabilir bunlar. Tabii bunları yaparken bayağı bir gümüş ihtiyacınız olacak. O yüzden gümüşü çarçur etmeyin, boş yere harcamayın diyorum. Bunları unutmayın. Bunların da hepsini geliştirdiğinizde tavsiyem bu arada işte her bir tanesini 19, bir tanesini 14 yapmayın. Hepsini tek tek işte 10, 14 yapın hepsini, sonra 15'e geçin, 16'ya geçin falan diye devam edin. Daha sağlıklı olacaktır bu. Daha az materyal harcayacaktır ve daha hızlı gelişmenizi sağlayacaktır. Bunun dışında bahsetmediğim muhtemelen tek kalan modifiye. Şimdi modifiye dediğim gibi bir sonraki aşamaya teknik olarak geçmeyen ama geçirebileceğiniz bir olay. O nasıl geçirebileceğinizi daha sonra gösterecek ekstra olarak. Ama modifiye. Diyelim ki bir silaha bastınız ama bir tane mor çıkardınız, bir tane mavi diyelim ki, ama mor silahınızın baktığınızda derecesi daha düşük olabilir bazen. Bu şey demektir. Mavi silahınızın muhtemelen modifiye oranı mor silahınızın daha yüksek olduğu için mor silahınız mavi silahınızın daha kötü oldu. Çok rastgele bir durum bu. Çok boş bir durum aslında. Ama bunu düzeltebileceğiniz yer modifiye kullanmak. Termoplastik kaplama kullanmak. Bunun amacı mesela geliştirden bakabiliriz bunlara. Buraya gelirseniz eğer nerede o? Bu kısım. Bakın nitelik derecesi yazdığı kısım 48. 24. Örneğin bu modifiye derecesi çok çok düşük bir derece. İsterseniz deneyelim bunu mesela. Modifiye et diyelim. 5 tane materyal ister. 500 de gümüş ister. Denemişim daha önce mesela 18 gelmiş. Çok çok düşük bir oran. Mesela modifiye et diyelim. Bakın 43 geldi. Aslında bu bir artış. Orijinal istatistikleri değiştir dersem ben şu an bakın burası 43 oldu. Artık işte 20 derece falan arttık. 20 derece falan güçlendik ekstra. Bu da ekstra bir puan. Bu arada arkadaşlar bu ham maddeleri topladığınızda ilk önce buraya getirmeniz gerekir. Ham madde tezgahı diye bir şey var base'inizde. Buraya girdiğinizde bunları göreceksiniz. Bu kısmı. Tümünü ekle yaparsanız muhtemelen Yetecektir sizin şeyiniz, sınırınız. Benim sınırım şu anda bir şekilde yetti. Okey. Bunları tekrardan arıt dediğiniz anda bu itemlar kullanılabilir hale gelecek. Bunları arıtmadan hiçbir şekilde bir şey craftlayamazsınız, bir şey üretemezsiniz. Silah veya zırh. Öncelikle dediğim gibi bunları bir şekilde arıtmanız lazım. Bunu da yapabileceğiniz yer ham madde tezgahı burası. Şöyle bir sıkıntısı var bunun. Günlük 2800 yeşil itemlar için, yeşil eşyalar için, yeşil ham maddeler için. 1400 de mavi ham maddeler için sınırı var. Bunları tabii ki biraz altın harcayarak günlük 100-200 ekstra artırabilirsiniz. Ama günlük sınırınız bu. Bu arada bu günlük atıyorum günlük bir sıfırlandınız diyelim ki. Ham madde tezgahınız sıfırlandı tamamen. Günün sonunda sabah 4'te bu 2800 olmaz. Bunun artacağı günün sonunda 200, 200'ü sanırım ya da 400, ikisinden biri ham madde yeşilin. 100 ya da 200 de mavinin artacaktır. Bir haftanın sonunda bu full, bir haftanın sonunda 7 günün sonunda bunlar tamamen fullenir eğer hiçbir şekilde kullanmazsanız. Bu sıfır olduğu anda hiçbir ham maddeyi üretemezsiniz. Hiçbir ham maddeyi aratamazsınız. O yüzden buna lütfen dikkat edin. Gereksiz ham maddeleri değil, gereklileri item'ınıza bakarak item'a girip işte atıyorum M4'ü craftlayacakken M4'ün alt maddelerine bakın. Çalışma tezgahına girin, diş budak dalı. Ona göre itemlarınızı aradın daha çok. Bunun dışında gelişmenizi en büyük etkenlerden biri. Sağ üstten takvime girdiğinizde yukarıda şöyle bir yer var. Günlük faaliyet kısmı var. Burada 0'dan 100'e kadar kutular var. İşte 20'ye geldiğinizde kutu, 40'a geldiğinizde ekstra kutu, 60'a geldiğinizde ekstra ödüller dolu bir kutu, 60, 80 ve 100. En büyüğü de 100 zaten. Bunlar da günlük buradan girip görevlerinizi yaparak işte kayıp şehir görevi, yerleşim görevi, karakol görevlendirmesi, bunları yaparak 100'e ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bunları tamamlarsanız bu ekstra şeyleri, günlük faaliyetleri ki tamamlayın. Bunlar hem seviyenizi artıracaktır. Bu ödüllerle birlikte sizin gelişiminize daha da yardımcı olacaktır. Bu arada burada da günlük ekstra etkinlikleri var. Atıyorum eliteleyici şu an başladı ve gelecek. Bunu da gösterecek eğer güzel fightlar çıkarsa. Bunlar gelişmenize en büyük etkenler. Bunun dışında tabii ki karakterinizi kalıcı olarak geliştirebileceğiniz şırınga mesela. Şırınga bastı, oyun arada size ödül olarak şırınga verecek 2-3 tane. Onlar da bastığınızda kalıcı olarak can kazanır karakteriniz ve aynı şekilde dereceniz artar. Bunların hepsi birleştiğinde tabii ki çok çok yüksek bir dereceye ulaşırsınız ve full seti sarı yaptığınızı varsayarsak birinci, ikinci sıraya rahat oturabilirsiniz sunucunun. Bir tanesi de bu olayların bu arada onu ekleyeyim unutmadan. Kılıç da bu arada derecenizi artırır ve drone. Drone çok fazla derecenize katkı sağlar. Drone'un tek farkı, onu başka bir videoda gösteririm ayrı olarak isteyenler olursa. Drone'un tek farkı parçalarını tek tek craftlayıp tek tek üretip bir şekilde drone'u bir araya getirmeniz gerekir. O biraz açıkçası meşakkatli bir iş. Orada iyi şanslar dilerim hepinize yapmak isteyenler varsa. Benim mesela drone'um normal bir drone değil. Ben iyileştirici drone'a çevirdim. Healer olarak oynadığım için. Hem ikinci silahım, ağır silahım benim takım arkadaşlarımı iyileştiren bir silah. Hem de drone'um aynı şekilde benim öyle. Bunlar dışında ekstra bir şey yok ama günlük etkinlikleri mutlaka ve mutlaka yapın. Onlar size çok fazla materyal ve para verecek, ekstra parça verecek. Onlar sayesinde gerçekten çok hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Bunların yanı sırasında arkadaşlar günlük Normal sizin level görevlerinizi, seviye görevlerinizi yaparken, ana görevleri yaparken yan görevleri de yapmayı ihmal etmeyin. Bazılarını yapın çünkü bir yerden sonra oyun tıkanacak. Böyle bir bilgi geldi bize. Bir yerden sonra oyunun tıkanacağı ve yan görevleri yapmadığınız takdirde ana görevlerin devam etmeyeceği bilgisi geldi. Onları da mutlaka aksatmayın. Bazı yan görevleri devam edin ki ana görevler tıkandığında çok fazla yan göreviniz birikmiş olmasın. Onları da kolay kolay atlayıp seviyenize ulaşın. Sunucunun izin verdiği kadar tabii. Şu anda bir sınır var sunucuda. Sanırım 41, evet. Şu an 41 sınırı var örneğin. Gece 4'ten sonra ya 42 olacak ya 42, 43 falan olacak. Günlük 1-2 1-2 artırırlar. En başta 4-4'tü. Şu an 1-2 1-2 artırırlar. Duruma göre, kafalarına göre açarlar o seviyeyi tamamen. Dediğim gibi bu yan görevleri de yapın ki ana görevleriniz tıkanmasın. Ekstra sorularınız olursa yorumlara yazın. Elimden geldiğini cevaplamaya çalışacağım bunları. Arkadaşlar o bahsettiğim, biraz önce bahsettiğim şırınga da burada bu arada. Geldi biraz önce bir görevden. Gelişmiş şırınga adı. Buna kullan dediğimiz anda bakın dur, üzerine okuyayım önce, iptal. Üzerine okuduğumuzda enjeksiyon karakter kabiliyetlerini geliştirir. Maksimum canı 3, hasarı 2 ve yetenek kuvvetini 2 artırır. Bunu bastığınız anda bu size kalıcı olarak karakterinize bu şeyleri sağladı ve artı 15 derece verdi bize. Bunlar nadir itemlar bayağı. Sanırım satın alamayacağınız bir item bu. Size görevlerden falan gelen bir item. Bunların hepsini anında basın. Karakterinize kalıcı olarak güç sağlar. Bunların hiçbir şekilde level'ına falan alakası yok. Gitmez hiçbir şekilde. Ne yaparsanız yapın bunlar üzerinizde kalır. Bunları da kullanmayı unutmayın. Ekstra 15 derece güzel bir puan durduk yere gelen. Onun dışında artık item basmalara geçelim. Let's go. Okey arkadaşlar, ufak bir tüyo daha geldi. Bir bilgi daha geldi. Bunu yeni keşfettik bu arada. Bunu yapmak isterseniz gerçekten işe yarayan bir şey. Evinizde böyle çok fazla sandık olacak ileride itemlarınızdan dolayı. Ama gidip örneğin bu arada oyunda şöyle bir sistem var. Bir dolaptan bütün dolaplarınıza erişebilirsiniz soldan. Bir dolabı açtığınız anda evinizin içerisindeki tüm dolaplarınıza erişim olabilir. Üst kat, alt kat fark etmez. Ama gidip örneğin diyelim ki burada bir tane dolap var. Bizim bir sürü var. Bunlardan bir tanesine gittik. Varlıkları gizle dedik. Bu hemen buradan yok oldu. Bak burada hiçbir şey yok şu anda görünürde. Buna da aynı şekilde yapalım. Buna da aynı şey. Hepsini yapıyorum tek tek bunların. Bunu da yapalım. Son bu kaldı. Bunlar kaldı. Bunları da yapalım bir saniye. Bunları da gizledik. Şimdi ortada aslında hiçbir sandık yok görünürde. Bir tane hariç bir dolabı bıraktık. Bu dolabı açtığımızda hepsine erişebilirik. Hepsi var ama aslında hepsi gizli evin içinde. Görüntü kirliliğini azaltan ufak bir şey bu da, böyle yapmak isterseniz diye söylerim. Yapabilirsiniz bunu da ekstra olarak. Onun dışında artık item basmaya geçelim. Bir 7-8 tane denememiz olacak M4 için. Erken erken bizi sarıya geçirirse çok çok avantajlı olacak. O yüzden başlayalım yavaştan. İlk ürete basıyorum.
Bir kere de sana versin be abi ilk.
İlkten sarı beklemem. Gerçekten bir kere de versin ama ümidim yok fazla. Ver ama gidelim.
Tek de be abi, hadi be.
Mor geldi. Tamam, şimdilik idare eder bu mor. Mor dursun burada bir. Devam edelim biz. Sarı çıktığında aşırı mutluyuk bu arada. Ver artık gidelim buradan. Ver gidelim. Mavi olmaz ama mavi hiç olmaz.
Bu arada AK'ye de ben tek attım bu arada.
Mavi hiç olmaz. Siz atın anası time tekleri. Ben 20 tane deneyim geçmesin ama bak. Mavi versin bana böyle bir oyun. Devam etsin böyle. Aa ver işte bu oğlum.
Hadi geldi şimdi.
Ver, uğraştırma be.
Geldi şimdi hadi.
Ver be hadi. Mavi ne mavi ne. Ver sarıya geçelim hadi. Ver.
Hay mavine.
Yok abi yok, sıkıntı. Çok sıkıntılı bir şey bu.
Maviden nefret ettirdi oyun. Yemin ederim mavi renginden nefret ettirdi. Ver artık ya. O gene mor verdi. Gelecek. O gelmek zorunda. O sarı gelmek zorunda ya bu arada. Yani mecbur yapacak bir şey yok şu anda. Ver.
Yine mor attı. Aa.
Allah'ım mor ne? Bunlardan kaç tane yapabilirik? Kaç lazım şu an?
4 tane lazım bir tane için.
4 lazım.
Ne lazım? Diş budak dalı ağaç.
3 tane diş budak dalı lazım. Okey, aldık bunu. Taş lazım bir daha. Bundan alabilirik bayağı bir. 1000 tane alalım bundan. Okey. Yap bundan 4 tane.
Abi sendeki bu şans ne olacak?
Hiçbir fikrim yok da artık sarı çıkmazsa gerçekten bak sinir oluyorum. Çok gıcık bir olay. Herkes tekte sarı atılan hastayım. Ben bütün malzemeleri harcarım. Bu arada 7/24 kasılan bir hesap. 7/24 aktif olan bir hesap ve gelmemesi çok can sıkıcı, al işte.
Aa.
Aa, baksana şuna, şaka gibi.
Şuna bak.
Bundan ne var abi? Da 500 artırdı bu. Bu ne? 1820. Okey, bunu bir satışa koyalım. Herkes 15'ten 16'dan 10.000'den koymuş. Biz 9000'den koydum bunu. Listele. Bu bir dakika, hangisinin modifiyesi daha iyi ona bakacağım. Modifiyeye bak 65. Modifiyeye bak 60. Okey, bunu da satıyorum. Sat. Bunu da 8000'den koydum. Okey, aldık buna. Bunların hepsini sök abi zaten. Sök. Sök. Özel yetenek ne be?
Abi hepsi birer zarar.
Açıp. Gerçekten hepsi zarar. Sök. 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 Şimdi genel olarak istediğimiz şeyler nerede bu item üretirken? Bakır alaşımı. Bu neyin olur?
Kolaydı bu ağaç kesmem gerek.
Diş budak dalı. Var mı burada? Nerede bizim diş budak dalları?
Abi diş budak dalları dün bitti. <laughs> Elimizde yok.
<laughs> Nerede bunlar? Kaç tane alabilirik, dur. Çok para yemez bu. Okey. Al abi daha.
İyi bari ucuzmuş ya.
Al.
Abi ne yaptın abi?
Bilmem işler yaptım. Geçersiz satış fiyatımı. Al. Al. Niçin? Ha.
Şimdi aldım.
Tamam.
Üretilebilir 4 diyor.
Dur bakalım. Bakır cevheri olması lazım bizde.
Bakır cevheri var. Ondan bayağı olması lazım.
Evet. Bunları bir max'ını erit, arıt. Neyse artık. Bunu yap. Bunları da yap hadi. Ekstra iyidir. 2 tane 2 tanedir. Ne isterdik ekstra şu an buradan?
Bir tane bakır istiyor. Yapılabilir diyor şu an.
4 tane yap. Diş budak dalı isteyecek daha ve taş isteyecek.
Şey bitiyor bu arada abi. Nadir olay.
Oha dur. Onu alırık. Bunu 20'den aldık. Taş al. Bir 1500 bundan al. Bütün parayı yedik gene, anasını satayım. Bas. Gelmeyecek ki, tek tek deneyince imkanı yok, sarı çıkmaz yani. Aa. Son 2 olmadı artık, next video yapacak hiçbir şey yok. Son 2. Yani ümidim gerçekten kalmadı ama. Mavi. Kaçıncı mavi bilmiyorum artık. Bir daha mavi verirse kapattım. Yapacak hiçbir şey yok.
Mavilerden sıkıldık ya.
Al işte. Yemin ederim maviden soğudum. Yani mavi renginden soğudum oyun sayesinde. Ayakkabıyı deneyelim. Belki birazcık ayakkabı verir. Bilmem.
Bunda bari tek at be.
Ya bunda en azından sarıya versin gidelim.
Hadi be hesap.
Ver. Gene mor. Allah'ım. Yok, sarıya hiçbir şansı yok ya hesabın. Hesabın gerçekten sarıya bir tane şansı yok. Bak 10 tane basacak. 10 tane de gelmesi lazım bu arada. Ama yok.
Abi bu ne? Aa.
Şaka gibi. Adamlar tek atar. Bütün seti dizer sarıya. Ve ben al işte mavi. Garezi var oyunun. Gerçekten bir garezi var, bana anlamadım. Abi ver. Mavi ne gene? Allah'ım mor.
Allah Allah. Dalga geçiyorum.
Gerçekten dalga geçiyor oyun.
Aa.
4 deneme. Ver gidelim. Lütfen. Verme anasını. Verirsen
Ben maviye sövüyorum ya. Ben gidiyorum özelden maviye söveceğim.
söv söv hak etti. Niçin mavi rengi al işte. Envanteri açtığında komik ekran ortaya çıkacak bu arada. Evet gene mavi.
Yapabiliyorsun herhalde abi.
Bakır cevheri vardı dur. Keten lifi yok. Onu da hallederik. Bundan bir 50 tane at. Bir tane değil. Max
Burak abi hesapları değişelim mi abi? Benim hesap şanslı.
Yani bence sen gelip burada dene artık. Bu olsun dene, yapacak başka bir şey yok.
Değil mi? Arada ben gireyim. Kaydı açayım.
Aynen aynen.
Çıkarsa koyarsınız araya. Yoksa bu o.
Seslendirme falan yaparım en kötü. Şaşırmış gibi yaparım yani.
Aa.
Aa ya sarı.
Oha ilk defa.
Buna nasıl da... Hayır gerçekten bu arada oynadığım herkes tek attı sarılara. Bir tane mi gerekirdi neydi?
Bir de şu malzemeleri toplamak sıkıntı bir de.
Evet yani bu arada bir günlük malzeme değil bunlar. Bir günde kasabileceğiniz malzeme değil bu. Dediğim gibi sınırı var ham madde şeyinin tezgahının ve yani 2-3 günün, 4 günün, 5 günün birleşimi. Al işte gene mor. Ya ver sarıyı, ver artık ver. Bak kaç tane bastık? 20 tane rahat item bastık. Bir tane sarı yok.
Hissediyorum. Senin ben ya.
Git.
Abi mor niye
Gerçekten bir git. 2 tane ver bundan, gene deneyeceğim son. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Aha!
Hele şükür.
Oh be!
Hele şükür.
Onu da artık parayı bitirince verdi. En sonda bir tane verdi sağ olsun ayakkabıyı.
Varmış ellerinde Allah'tan verdi.
Gerçekten ellerinde varmış. Biz yok falan diye düşünürdük en son. Modifiyesi kaç bunun? O da 18 falandır ha. 46 Allah'tan sağ ol be. Tamam giy bunu.
Abi,
Giy. Kuşan. 17 artırdı bize.
dalga geçer gibi.
Yani artı 17 için bu kadar uğraştık arkadaşlar bu arada. Gerçekten sadece artı 17 için uğraştık. 5000 ortalamayı nasıl tadılar? 4500'e koy gitsin. Bir daha da görüşmeyelim. Koy 4500. Bir daha görüşmeyelim. Sana da olmadı. Görüşürük. 4500. Bir daha gelme. 4500. Bay bay. Tamam. Geldik silah. Silah şimdi. Sarı vermeyecek gibi. Gerçekten vermeyecek gibi. Ben önce bu ayakkabıları bir parçalayayım. Baksana şu ekrana ya. Lütfen bir bak, utan. Yani utanması lazım oyunun biraz. Envanter doldu mavi ayakkabıyla verene kadar. Mavi silahla doldu. Onunla doldu. Bununla doldu. Yeter. Sök. Bir de bunları hiçbir şekilde satamazsınız yani mavileri. Morlar ve üzeri satılır. O kadar bir çok var ki atarken yorulurum şu an. Bu arada kuşandığınız anda silahı satamazsınız. Kuşanmadan satmanız lazım. Kuşandığınız anda üzerinize bağlanır. Mesela bunlar boşa gidecek. Parçala. Deneyebilir miyim? Şu an var mı? Çıkar mı? Pazar yerinden bu kadar alsam bir bunu. Max 6 burada çıkar.
Çıkamıyor.
Çıkar bir şeyler. Bir şeyler çıkar. İki deneme yapacağım gene. İki denemeye getirmeye çalışacağım gene. Ne olursa olsun. Şimdi sıkıntımız derimiz eksik ve bu eksik. Bunu alırız. Tamam bir tane alacağız. Alamıyoruz. Bir şekilde alacağız. Dur halledecek. Satın al. Aç. Allah'tan ondan verdi. Tamam.
Allah'tan bunda şansım var abi.
Evet. Yani ona da şans dersek artık. Bundan iki tane daha isterik normal deriden. Ne gerekir? Bunu ayrı alsak iki tane.
Tamam. 2 bundan. Bundan 5 gerekir.
Bak derken
Çok yenilenir ya sürekli. Bundan da 30 mu gerekir?
lan bas abi ya.
Bundan et zaten bol. O kadar bir item kastık ki. Dur yanlış yere girdim.
Bir de harcanmış hali o et.
Okey. Evet.
Ben en son baktığımda 1700 tane falan vardı şeyde, çantada.
Bundan niçin 2 olur? Ha, tamam 2 yaparız zaten, okey. Bu okey. Bakır alaşımı. Bundan da 5 tane isterek. Al bundan. Diş bulutların mağazada hepsini biz bitirdik bu arada. 2 yaptık. Ne eksik? Bakır cevheri. Ondan var. Onu eritelim hemen. Yapma bir oyun. Yapma bir oyun. Gerçekten yapma anasını satayım bu kadar. Hayır abi, ben tekte istemedim bu arada. O yüzden bir 10-15 tanelik hazırladım. Tekte istemedim. Gelmeyeceğini bilirdim çünkü bu arada. Tekte değil ama en azından bir 3'te 4'te 5'te 10'da bir şey de ver artık o silahı.
Tekse yazsın abi ya. Kaç tane denedik? Kaç tane sarı çıktı?
Bir denemeleri aynen yazabilirsen tekze sola.
Sağa sola bir yere yazsın.
Bir yerlere yaz.
Son 30 35 tane 30 tane falan denendi herhalde.
Bundan da vardı iş bu kereste.
Sıkıntı.
Hayır, sınır olmasa okey diyeyim. Gidelim her şeyi fullleyelim gerçekten video için. Basa basa devam edelim. Ama sınır var. Ben henüz bu şeyi dolduranı görmedim bu arada. Bu eritme sınırını. Bizde dur yanlış şey yaparım. Bizde bu eritme sınırını dolduranı fullleyeni, yani tamamen sıfırlayanı görmedim. Bir tek bende böyle ve hiçbir itemim sarı değil. Adamların bu eritme tezgahı şey dokunulmamış. Max'ında tamamen ve her şeyleri sarı. İki kere deneyiyoruz hadi. Biraz ağladık, belki verir. Ver gidelim.
Hadi be oyun.
Ay mavine. Yapma ya. Oyun artık başarı verdi gördüğünüz üzere. Altta oyun artık mor şey item bastık bol bol diye başarı verdi. Şaka gibi. Yapacak arkadaşlar, yapacak hiçbir şey yok.
Bir tane
Bir tane sarı item bastık. Onun artık mutlu olduk deyip yalandan yaşayacak. Bir sonraki videoya kadar. Yapacak çünkü yani yok. Buradan o itemlardan yok elimizde. Gidip kastımızın kassak yeterince çıkmayacak zaten, onlar çok fazla ister. Almaya çalışsak para yetmez şu an üzerimizdeki. Görev yapmamız lazım ekstradan. Onlar çok uzun zaman alacak. Ancak sabah 4'ten sonra bunun, evet 4'ten sonra bunun sınırı yenilenince artık işler yapabiliriz belki. Ona bakacak. Onun dışında ben bunları da göstereyim bu arada bastığımı. Örneğin cilalama. Biz bu arada bunu da kalım her ihtimale karşı bu mor silahımızı. Geliştirmedir sonuç olarak. Bu sarıyı da dolaba atayım dursun şimdilik. Bir daha görüşmeyelim. Başka sarı itemim yok. O gitti dolaba. Bir dakika, ben morunu bastım mı 40'ın? Ben sana morunu basmışım bu arada 40'ın. Ve elimdekinden daha yüksek bir de gold kaybettik üzerine şu an. Evet. Ben bunu unuttum. Bir tane köşede dururdu. Çok iyi.
belki kırılır abi. Çok başka bir şey yok.
Satam gitsin ya, görmeyelim bir daha. Satardık en azından 4000-5000 dolardan etti bizi.
Elveda.
Şey, paradan etti bizi şeyden. Altından. Ne 5000 9000'den etti. Okey, bunlar da gösterilmedik. Basabileceğimiz kadar şu anda çoğu şeyi harcadık ama kullan. Bak geldiniz. Bunlar var bak. Bunların hepsini tek tek yükseldin. Yettiği kadar. 29-29 artırır bu adamlar. Bundan bizim dolapta olması lazım ekstradan bir saniye. Yoksa bitti mi? Emin değilim.
Dolapta olunca otomatik evin içindeyken tezgahta görünüyor.
Evet gelir aslında. Evet doğru. Doğru. Bunları alalım. Yok bunlar gelmez galiba üzerine. Bunların üzerine olması lazım her türlü. Item basarken o dediğim muhabbet. Bunları deneyelim en azından. Gelin zırhları bir geliştirelim. Mesela eldivenin zırhını yükselt dediğimiz anda bu plakalar kullanacak. Gerisi 45 ister. Bunlar bitti. Bunlar burada bayağı bir harcar. Ayakkabıyı yükseltelim.
32 ister bir sonraki level'a. Buradan geliştirebileceğimiz bu materyallerden var aynı şekilde. Bunları 19 yaptık. Dediğim gibi hepsini eşitleye eşitleye devam edin. Daha mantıklı, daha az materyal gider ve daha fazla gücünüz yükselir. Bunları böyle yaptık. Şimdi dönelim silaha geri atıyorum. Bunu 20 yaptık. Bunu 20 yapalım. Bu 20. Bitti. Şimdilik elimizde geliştirebileceğimiz bitti. Ekstradan cilalamalar var. Paramız yetecek mi emin değilim. Bunu cilala. Bunu cilala. Bunu da cilalayalım. Son bir tane kalır. Onu da bunu attık ve şimdilik bu da bitti. 13.700'deyiz. Dediğim gibi eğer item'ı sarıya atsaydık şu an 15 civarlarında takılırdık. Bu kadar çünkü paramız da gitmeyecekti. Bu kadar üzülmeyecektik lan. 61 tane bundan var. Belki ayakkabıya bir modifiye denesem mi diye düşünüyorum. 46'dır. Gelir mi daha iyisi? Bir denedim. 31 geldi. Oyun bize gülüp kapattı videoyu gerçekten.
Ben denedim.
Oyun bize gülüp bitirdi. Dalga geçti. Gerçekten oyun dalga geçti. Arkadaşlar yapabileceğimiz bir şey yok. Gerçekten yok. Olsa en çok ben isterim şu an oyunda gelişip ilerlemeyi ama sarı gelmedi. Bazen de böyle tıkanabilirsiniz. Ama pes etmek yok. Daha fazla item toplayıp daha fazla kasıp daha fazla göreve katılıp ödüllerle birlikte tekrardan deneyecek bunların hepsini. O sarı gelecek öyle ya da böyle o item gelmek zorunda. Çünkü %5 olasılık çok çok az bir olasılık değil aslında baktığınızda. Herkesin tek attığı bir olasılık genel olarak. Umarım siz daha şanslı olursunuz. Denemek isteyenler. Bizde böyle oldu. Ama o item dediğim gibi o da gelecek. Yaşam silahı da gelecek. Bu da gelecek. Şimdi olmadı yarın gelecek. Olmadı bir hafta sonra gelecek ama gelecek. Pes etmek yok. Kasmaya devam. Bu rehber videosunu umarım beğenmişsinizdir. Umarım hepinizin işine yarar. Daha hızlı gelişmenize neden olur. Biz bu arada S2G'deyiz şu anda. Alt sınırı belirlediğimiz sınır. Şu an kaç kişilik? 61 kişi. 41 level olup böyle 8000 güç üzeri, böyle 8000 derece, 9000 derece üzeri olan arkadaşlar gelmek isterse buyursun gelsin. Hemen hemen her gün bütün etkinlikleri yaparak saat 4'ten sonra görev olduğunda hep beraber onları yapmaya çalışırız takım olup hızlı hızlı bitsin diye. Onun dışında tabii ki PvP fightlarında, clan fightlarında çok eğlenceli şeyler var. Dün mesela radyasyon adasını yaptık. Çok çok eğlenceli bir mod. Bir sonraki cumartesinde onu çekerim videosunu muhtemelen. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve işinize yarar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.